Ananı s**eyim, bu ne lan? Nasıl ormancı amına koyayım? Lan şuna vursanıza lan. Ama kuleyi görmüyor bu. Kalkanla karma amına koyayım. Yeni videoya hoş geldiniz dostlarım. Bu seferki videomuzda LoL'ün en kanser şampiyonu olan Teemo ile oynuyoruz. Bu şampiyonun bütün güçlerini kullanarak hem rakibi yok etmeye hem de kanser etmeye çalışacağız. Puh. Puh. Ananı s**eyim, bu ne la? Gel lan Mundo, biraz ortalarda oynayalım oğlum. Bu ne lan? Gitmiyorum lan lane'e. Bu taraflarda kötü oluyor. Adam da kör zaten, ananı s**. Hasar bile bırakamadı. <laughs> Lan yoru bir sola gel be. Adam hiçbir şey çıkmadan çok vuruyor ya. Hadi şovumuzu yapıyoruz lan, oynasana lan artık. Ya deme hiç yok ya. Yoru puh, amına lan bir gelmedin be. Yoru ne yorusu kayn amına koyayım. Yoru ne amına koyayım. Aklımız karışıyor. Baba bronzda ne oluyor baba? Niye ölüyorsunuz lan? Allah'ım şuna bas lan master. Tamam sen tek başına geldiysen öldün zaten. Ölmüyor bu. Bu niye bu kadar çok vuruyor? Q da attım. Ona da ölmez. Ölmez ki. Öldüm mal. <laughs> Jungle diff aga. <laughs> En azından biz fit dedik ya. En azından jungle'ı suç atalım lan. Ben o kadar video ne anlattım size. Ormanda Gromp bile geç çıksa suçlusu kesinlikle jungle'dır dedim. Report Kayn. Ejder de gitti. Amına koyayım Kayn. Bu nasıl ormancı amına koyayım? Baron giderken Gromp alıyor. La şuna vursanıza lan. Amına koduklarım. Görevi üstlendim amına koyayım, ben orada inhibitörü indirdim. Bu sefer karşımızda Darius var. Biliyorsunuz ki Darius'a karşı neler yapabileceğimizi. Hem de hayalet falan almamış. Tutuştur almış malın evladı. Ne diyorsun be? Mal amına koyayım, bu Ezreal'la biz ne bok yiyeceğiz? Kuleyi görmüyor bu. <laughs> Gel lan Dari. Bir de Q açmamış amına koyayım mal ya. Vallahi ben de nasıl gelir de vururum diye düşünüyordum. İşi rast gelsin beni çekti. Tam bir bronz Darius'u bu. Gel bir vurayım gel. Gel bir tükürükleyeyim gel. Gitmiş gibi yaptım gitmedim. Lane'in haline bak. Dari'ye giriyor bir sürü minyon. Ben bu Dari'nin amına kodum ama. Ha, sen tuzağa da oturdun. Şunlar teke bindiği zaman bunların birini hemen indireceğim, tamam mı? Baba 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 geliyor bak. Baba. Niye gittin lan? <laughs> Abi Teemo çok güzel değil mi? Sürekli görünmez olup burayı itiyorum ama. Ölür lan o, ölür ha. Ah, öldü. <laughs> Zaho yat. Zaho bize ne sövdü be. Ben bunu keserim ha.
Keserim, çarımı biliyorum. Basitte. Beyler basitsiniz. Oyunun en güçlü şampiyonu Teemo'dur. Haddinizi bilin. Can çalma yok da kalkan verirsen. Kalkanla karma amına koyayım. Ben rakipte bir şeyi anlamıyorum. Rakipte hiç büyü direnci çıkmak niyetinde olan da yok. Böyle bir takıma karşı büyü direnci çıkmıyorlar. Neden? Çünkü burası bronzelo. Onu da keseceğim ben. <laughs> Ulti atıyor öldükten sonra. İlk kez ömrümde ilk kez böyle bir Kled gördüm. Sıçra almamış, onu sıçra almadığına pişman edeceğim. Yat aşağı Kled. Nasıl inikliyor amına. Geri öldü amına. <laughs> Adam 2 dakikada bir base'e gidiyor. Gel savaşalım işte. Abi 3 kişi geldi buraya ya. Pyke ne alaka amına koyayım. Lan Pyke bir git lan. Bizim takım kör diyor. Sizin takım mal amına koyayım. İkisini bir keseceğim amına. <laughs> Yeter amına koyayım. Yeter yeter ormancı, siktir git artık. Hadi hadi. Hadi mantara bas. Oğlum şu mantara niye basmıyorsun sen ya? Şuna bas. <laughs> 3 kişinin diz çöktüremediği tek çar bu amına koyayım. Of. Bana ölür ha. <laughs> Yat Pyke. Nerede Psycho, hepsi bronzda. Bu kadar kanserlik yeter bence. Bundan sonraki videoda aklımda Mundo var bak. Bu kadar gıcık bir karakter olamaz ya. Artık diğer bir videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.